Günaydın güzeller.
Günaydın Ceyda abla. Günaydın Ceyda abla.
<laughs>
Ceyda abla.
Ha gülüm.
Sen bugün buralara gidecek misin?
Evet, Boralara gideceğim. Bir şey mi diyeceğim?
Niye o? Sordum.
Peki.
Ben bakarım. Günaydın.
Günaydın. Bahar'cığım hazır mı çocuklar?
Özür dilerim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum, özür dileme.
Ay, kurban olurum ben size be.
Hadi gelin bakalım.
Hadi. Hadi. Siz ayakkabılarınızı giyin. Sonra da çıkalım. Aa, gözlüğü unuttum ben, onu alayım geleyim.
Tamam. Önünü kapat kızım. Bakalım.
Günaydın Yusuf amca.
Günaydın oğlum.
Akşam gelmiş Arif.
Ha geldi geldi. Sabaha karşı geldi.
Nasıl peki?
Kim, Arif mi? Ya nasıl olsun? Fena dövmüşler. Yüzü gözü dağılmış resmen.
Kırık çıkık var mı peki?
Vallahi burnunda bir şey var ama bilmiyorum. Dedim ya çok kötü vurmuşlar ya. Çok.
Neyse geçmiş olsun abi.
Eyvallah eyvallah.
Hah, geldim geldim. Çocuklar geldim.
Arif abi ne oldu? Dövmüşler mi onu?
Yok canım, nereden çıkıyor bu? Yok öyle bir şey, hadi.
Yüzü gözü dağılmış dedi ama Yusuf amca. Burnu da kırılmış Arif abimin.
Hadi okula gidelim biz, yok.
Kim Arif, kim abi dövmüş?
Kimse canım, hadi okula gidelim biz. Hadi canım benim.
Ben Arif abiye gideceğim.
Nisan, kapıyı çalmayın. Yapmayın, yapmayın. Çocuk yatıyordur be, yapmayın.
Arif abi.
Yapmayın, yapmayın çocuklar, yapmayın. Çocuklar, bırakın diyorum ya.
Arif abi.
Çocuk, bırak.
Gerçekten çok kötü dövmüşler.
Hayır, sakın, sakın ağlamayın. İyiyim ben. İyiyim, gerçekten iyiyim. Bak gülüyorum. Bir yerim acısa böyle güler miyim? Değil mi Enver abi? Söylesen sen de bir şeyler.
Tabii tabii, güler mi hiç tabii ya.
Gerçekten iyiyim ben.
Kim dövdü seni? Ben de onları döveceğim. Çok çok döveceğim.
Hayır, sakın. Sen kimseyi dövme, tamam mı? Birine vurmak çok kötü bir şey çünkü. Hem beni kimse dövmedi. Ben mahalledeki gençleri ayırırken yumrukları geldi bana. Gerçekten iyiyim ben.
Ama yüzü çok kötü olmuş. Çok kötü.
Hayır Nisan sakın. Bak ağlama. Bak ne diyeceğim şimdi sana. Ananın morluklarını hatırlıyor musun? Hani vücudun her yerinde vardı. Çok kötü görünüyorlardı ama hiç acımıyordu. Bak bunlar da öyle. Gerçekten. Hiç acımıyorlar. İyiyim ben.
Öpsek geçer mi?
Geçer tabii lan. Hem de hemen geçer.
Sahi mi?
Tabii.
Yapma Doruk'cum, acıtıyorsun. Yapma.
Yok, <laughs> hiç acımıyor. Hiç acımadı.
Peki ya burnu?
Ne olmuş burnuma?
Kocaman olmuş.
Sahiden mi ya? Hiç farkında değilim vallahi.
Hiç acımıyor mu?
Hiç.
Tutabilir miyim?
Neyi?
Arif abinin tombik burnunu.
Yok canım. Sen niye tutacaksın şimdi Arif abinin burnunu? Hem zaten burun tutulmaz. Zaten geç kaldık okula. Hadi gidelim biz. Gördünüz Arif abinizi de.
Görüşürüz Arif abi. Gel. Tutabilir miyim burnunu?
Hadi tut.
Acıyor mu?
Acımıyor.
Şimdi?
Yine acımadı.
Peki ya şimdi?
Acımadı.
Tamam tamam yeter. Hadi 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 hadi. Hadi tamam. Hadi geçmiş olsun Arif abinize. Yürüyün yürüyün yürüyün.
Görüşürüz Arif.
Görüşürüz. Ah. Ah.
Biliyor musun? Benim babam geldi. Nereye geldi? Evet, bizi görmeye geldi. Nereden geldi? Bilmem, geldi işte. Bora. Hı. Bana geri tulumbayı verebilir misin? Niye? Çünkü tulumbayı bana babam almış. Ben küçücükken, annemin karnında otururken. Sana verdiğim için üzülebilir. Ama tulumba evde. Bir şey olmaz. Ceyda abla bana getirir. Olur mu? Olur. Ne olur gitmeseniz olmaz mı?
Bak ben sana bir şey söyleyeceğim şimdi. Biz şimdi gidelim ama sonra yine geleceğiz, tamam mı? Hep geleceğiz, hep geleceğiz, hep geleceğiz, hep geleceğiz.
Şirin teyzen de onları özlemiştir Doruk'cum.
Tabii ya. Bir de teyzenize bakalım.
Anneciğim. Görüşürüz. Baba. Görüşürüz.
Gel bakalım. Annenizi çok yormayın, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım, Allah'a ısmarladık.
Hadi gelin bakalım sizin de üstünüzü değiştirelim.
Ay yapma artık. Başım şişti.
Ya anne.
Doruk'cum bak ablan rahatsız olmuş.
Ama bu uçak babamı getiriyor.
Ya yeter.
Gel ver bana uçağı. Biz seninle başka bir oyun oynayalım, tamam mı?
Ne oynayalım?
Ne oynayalım? Hayvan taklidi oyunu oynayalım mı?
Oynayalım.
O zaman sen şimdi kocaman, çok güzel, siyah beyaz bir ineksin.
Mı, mı.
Ne güzel bir inek bu. Peki şimdi çok güzel bir atsın. Ama bütün yarışları kazanmışsın ve çok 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 ünlü olmuşsun. Herkes çok seviyor seni.
Şampiyon Boldi gibi mi?
O kim?
Hani bütün yarışları kazanan şampiyon bir at var ya.
Sen nereden biliyorsun bunu oğlum?
Arif abi öğretti. Belki babam şampiyon Boldi ile gelir.
Babam gelmeyecek ki.
Niye?
Gelmeyecek işte. O bizi sevmiyor.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum. Başka çocukları seviyor artık.
Nisan, kızım nereden çıkartıyorsun bunu? Daha neler?
Hayır, babam beni seviyor. Ben çok güzel bir çocuğum. Gelecek değil mi anne?
Tabii gelecek. Hadi siz elmalarınızı yiyin bakayım.